Günaydın. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün evdeki 10. günümüz ve ben görmüş olduğunuz üzere yine mutfaktayım. Bu mutfak konusunda kendimi bayağı geliştirdim arkadaşlar. Bugün sizinle en, en, en sevdiğim tarifi paylaşmak istiyorum. Bengi Kurtcebe'nin fındıklı blondie tarifi. Ben inanılmaz seviyorum onu. Ve artık 10 gündür sağlıklı beslenmekten artık bu hayata dayanamayacağım. Artık tatlı ve şekerli bir şeyler yapmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Ve benim tabii ki en sevdiğim şey fındık ezmesi olduğu için fındıklı bir şeyler yapalım istedim. Şimdi biz isterseniz tarifimize geçelim. Bu arada sizin evde günleriniz nasıl geçiyor, neler yapıyorsunuz? Biz pozitif düşünmeye devam ediyoruz. Güzel günleri düşünüp hayaller kuruyoruz evde. İşte şunu yapacaktık, bunu yapardık, böyle olsa nasıl olurdu diye sürekli böyle bir muhabbeti geçiyor. Umarım en kısa sürede bu zor durumu hepimiz birlikte atlatmış oluruz ve artık eski güzel günlerimize kavuşuruz. Tek temennim bu. Şimdi güzel bir tatlı yapalım. Sizinle şimdi malzemeleri paylaşıyorum. 2 tane yumurtamız var. Ve 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Bu tereyağımızı mikrodalgada birazcık eriteceğiz. Çünkü erimiş olması gerekiyor. 2 tane muzumuz var. Tarifte aslında normalde bir tane muz diyor ama ben muz çok sevdiğim için 2 tane koyacağım. Bir tane kabartma tozumuz var. Şöyle. Ve şekerimiz, unumuz var. Bu arada küçük bir sorun oldu. Evde un kalmamış. Öyle olduğu için biz de yulaf unundan yapacağız. Daha önce hiç yulaf unundan yapmadım. Bilmiyorum nasıl olacak. Ama onu denemek zorundayız. Çünkü evde un kalmamış. Size fındık çok seviyorum demiştim. Yani kimse lütfen bana fındık sevdamı sorgulamasın. Burada fındık çeşitlerini görüyorsunuz. Böyle devam ediyor fındıklarımız. Bu minik fındık en sevdiğim küçük fındık. Bu da böyle fındık içi. Fındıklarımız var. Çeşit çeşit. Ve hayatta en sevdiğim şeylerden bir tanesi Finçi. Finçi değil mi ismi? Finçi. Bu böyle çikolatalı fındık ezmeli krokat gibi bir şey. Bir Karadeniz icatıymış bu. Bunlardan da kullanacağız. Görüyorsunuz. Evde depolanmış yani bunlar. Ve en önemlisi sütlü fındık ezmesi. Elimizde bir tane bundan var.
Bir tane yine bundan var. Ve üstü için bizim sütlü çikolataya ihtiyacımız var. Ben yine bu çikolatalardan kullanacağım. Karadeniz çikolatası. Burada da yine minik bir chocolate var. Bunu da üzerine koyabiliriz. Hatta burada hiç açılmamış şöyle bir paketimiz de var. Bu da fındık ezmesi. Diyeceksiniz ki bunların hepsini yiyor musun Sena? Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki hayır. Fakat artık hayatta en sevdiğim şeylerden bir tanesinin fındık ve fındık türevleri olduğunu bence anlamışsınızdır. Şimdi çok güzel fındıklı bir tatlı yapacağız birlikte. Dayanamayacağım galiba, bir kaşık alacağım içerisinden. O kadar güzel gözüktü ki. Bayağı güzel. Bayağı bayağı güzel. Hani o kadar güzel ki anlatamıyorum yani. O kadar güzel.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Şimdi tereyağım da oldu. Onu da koyacağım ve bütün malzemelerimi karıştıracağım. Ondan sonra üstünü yapmaya geçeceğiz. Şu an fındık ezmesi koyunca bile bayağı güzel oldu. Evet, tereyağımı da koydum. Şimdi hepsini şöyle çatal yardımıyla birazcık karıştıracağım. Bu arada yine püf bir noktasını söylemeyi unuttum. Fındık ezmemizin birazcık erimiş olması önemliydi. Ben erimeden direkt koymaya çalıştığım için şu anda küçük çaplı bir sorun yaşanıyor ama hiç önemli değil. Bunların hepsini şimdi güzel bir şekilde karıştıracağız. Güzel bir şey çıkacak ortaya. Şöyle ıhlamurumdan da birazcık alayım. Bu arada arkadaşlar siz de sağlıklı besleniyorsunuz değil mi? Dikkat ediyorsunuz bu sıralar. Bu arada benim sağlıklı besleniyorsunuz mu deyip soru sorup şu anda bunu yapmam da birazcık ironi oldu ama olsun. Arada böyle kaçamaklar olabilir. Yani her gün de yapmıyoruz sonuç olarak, değil mi?
Şimdi muzlarımızı da koyduk. Hepsini böyle çatal yardımıyla eziyorum birazcık. Bu arada arkadaşlar bu 10 günlük süre boyunca evde kendimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum mutfak konusunda. İsterseniz size fırında tavuklu güveç tarifi bile verebilirim. Yani o kadar ilerledim. Yani bayağı güzel şeyler yapmaya başladım. Ben de şaşırdım açıkçası bu duruma. Ama en sevdiğim şey tabii ki de bu tatlı olduğu için bence şu anda en güzel tarifi veriyorum. Muzları da galiba yapamadım biraz ama bir dakika yapacağım şimdi. Küçük bir soruncuğumuz var. Ben fındık ezmesini aslında birazcık erimiş olması gerekiyordu. Fakat benimki çok erimiş değil de öyle olduğu için birazcık karışımım böyle katı oldu. Ben de çok çok az, yani çok çok az süt koydum. Şu anda istediğim kıvama ulaştım. Bayağı da güzel oldu. Muzları da iyice çatal yardımıyla ezdim. Kendimi şu anda Refika'nın mutfağı gibi falan hissediyorum ya da Sütlü Mutfak. Ay, Sütlü Mutfağı takip ediyor musunuz YouTube'da? Ben inanılmaz beğeniyorum ya. Her böyle boş anımda onu izliyorum. Aşırı derecede keyifli ve bir insan bu kadar mı tatlı anlatır tarifleri? Aşırı keyifli. Gerçekten Sütlü Mutfağın kanalına <laughs> konuk olmak istiyorum. O kadar güzel ki. Şimdi ben de artık Sena'nın Mutfağı diye bir kanal falan açıyormuşum. İzler misiniz Sena'nın <laughs> Mutfağı diye bir kanal açsam, birlikte şöyle değişik yemek tarifleri yapsak, yapabilirsek ki yani bugün fark ettiğim üzere mutfakta yalnız çalışılmıyormuş. Yani illaki birinin yardımcı olması gerekiyor diye düşünüyorum. Sabahtan beri burada emek harcıyorum, yapmaya çalışıyorum. Annem nerede ya acaba? <laughs> Anneme şu anda çok ihtiyacım var. Evet, şimdi istenilen kıvama ulaştık. Göstereyim. Şöyle akışkan bir kıvamı olacak. Çok az daha içindeki muzları parçalamaya çalışıyorum. Birazcık kaldı. Ondan sonra üstünü yapacağız. Üstüne sütlü çikolata, fındık, kavrulmuş fındık. İsteyenler için krema koyabilirsiniz. Bunları koyacağız ondan sonra fırına. Ve hazırız. Şimdi hazırladığımız karışımı dikdörtgen bir kaba döktüm. Dikdörtgen olması önemli bu arada. Çünkü birazcık yayvan durması lazım. Üzerinde şimdi sütlü çikolata ve birazcık fındık ezmesi ve kavrulmuş fındık koyacağım. Ondan sonra fırına koyuyoruz.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Ve hazır. Tadadadam. Nasıl olmuş sizce? Şimdi fırınımın ısınmasını bekliyorum. Ondan sonra hemen 18 dakika boyunca pişireceğiz. Ondan sonra yemeğe hazır. Bayağı güzel gözüküyor.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Fındıklı blondimiz hazır. Bizim ev halkı çok beğendi. Umarım sizler de deneyip çok keyifli bir şekilde yersiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.